Kürt meselesini, Türkiye'deki bu sorunu diğer sorunlarla birlikte bir anlatmamız gerekiyor. Bir anlatmaya ihtiyacımız var. Bu konuda ciddi bir görev almalıyız. Hani solu eleştiren arkadaşlar var ya, evet. Bu meselenin anlatılması sadece Kürt sosyalistlerine ve Kürt halkına ait olmamalıdır. Sadece onların görevi olmamalıdır. Herkes anlatmaya çalışmalıdır. Bu açıdan anlatmak önemlidir ve anlatma yöntemi de önemlidir. Nasıl anlatacağız? O açıdan bir somutluk da sunmuş oldular. Mesela Kürt sorununun 200 yıllık bir mesele olduğunu anlattı bir arkadaşımız. Evet. Bu meseleyi anlatacaksak bir genişlikle anlatıyor olmalıyız. Daraltarak değil. Tarihsel genişlikle ve coğrafi genişlikle. Bu geniş bir mesele. Sadece bizim ülkemizde değil, aynı zamanda etrafımızdaki ülkelerde de bulunan bir sorun diye anlatmamız gerekir. Neden? Böyle karşılaştırmalar yaparsak ikna edici olabiliriz. Hem tarihsel karşılaştırma hem başka coğrafyalarda yaşanan karşılaştırma. Ayrıyeten sadece Kürt meselesinin başka coğrafyalarda yaşanması değil, burada arkadaşlarımız teker teker anlattı. Ulusal sorun sadece Türkiye'de yok, başka ülkelerde de var. Bunu neden böyle söylüyorum? Çünkü arkadaşlar bunu anlatmalıyız. Diyalog diyoruz ya, müzakere diyoruz ya. Diyalogda tutmalıyız karşı tarafı. Diyalogda kalmalılar. En azından bizim tarafa geçmedikleri durumda bile nötr kalmalılar. Biz onlardan çok büyük iyi niyet, çok büyük ahlak beklememize gerek yok. Bir diyalog, bir müzakere yürüteceğiz. O yüzden ona göre konuşmak durumundayız ve sadece karşımızdakilere, en karşımızdakilere konuşmayacağız. Bütün Türkiye toplumuna konuşacağız ve bütün Türkiye toplumunu ikna edecek sözler söylüyor olmalıyız. O açıdan anlatma yöntemi önemlidir. Karşılaştırmalara ihtiyaç duyar. Bu anlamıyla ortak referanslara ihtiyaç duyar. Ortaklıklarımızdan yola çıkarak konuşuyor olmalıyız. O açıdan anlatma yöntemine böyle bir dikkat çekmek istiyorum. Bununla birlikte bir noktaya daha dikkat çekmek istiyorum. Bir yoldaşımız anlatırken onu açıklıkla dile getirdi. Bu iş faydalı mıdır, değil midir? Yapalım mı, yapmayalım mı arkadaşlar? Bunu yapalım, bir görüşelim denildiğinde bizim görüşülmesin diyecek bir durumumuz yok. Fırsatları değerlendirmek gerekir dedi bir arkadaşımız. Fırsatları değerlendirmek gerekir. Ve bu anlamıyla tarihsel olarak bu iyi olmuş mudur? Olmuştur. Bir önceki çözüm sürecinde olmuştur. HDP ortaya çıkmıştır. Onun örgütlenme potansiyeli ortaya çıkmıştır. %13 ortaya çıkmıştır. Gezi ortaya çıkmıştır. O AKP hükümetinin düşmesi ortaya çıkmıştır. Çıkmıştır. Yani bunu yapabilene olanaklar sunar. Bu konuda da bir güven noktasına işaret etti. Onu söyleyip bitirmek istiyorum. Dedi ki bir arkadaşımız, Abdullah Öcalan bu konuyla ilgili konuşuyor olduğunda siz yerel yönetim özerklik şartını uygulayın. Bunun sonuçlarına bakalım dedi diye aktardı. Evet, o anlamıyla da güveniyorum dediğini aktardı. Güvenmeliyiz. Su akar yolunu bulur, mücadele akar yolunu bulur. Biz bu yoldan ilerleyip iyi sonuçlar yaratabiliriz diye söylemek istiyorum. Teşekkürler.